Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sabotaj oynuyoruz. Türk yapımı oyun biliyorsunuzdur. Yeni çıktı. iki üç haftadır oynuyorum. Sevdim oyunu. Şöyle gidelim. Bağlantı kopmuş. Heh. Düzeldi. Şöyle ilk kilimizi alalım. İkinci kilimizi de alalım. Üçüncü kilimizi alamadık. Bakalım şöyle. Evet. Abi o nasıl bir vuruştu ya. Helal. Maçı aldık. Round aldık. dört üç. Tabancadan neyi alalım? Deagle alalım bakalım. Nasılmış? Büyük ihtimalle long'dan gelirler. Şöyle bakalım bir. Burada mı adam? Bombayı kuralım. Bakalım nerede adamlar? Görebilsem. Short gelir herhalde. Ve dört dört oldu. Şöyle bakalım bir ee, şunu alalım ya. Şuradan bastıralım abi. Bu arada kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. seksen beş abone oldu.
Oo, güzel bir vuruştu. Ama adamın canı azdı. Bir vuruş da buradan geldi. Bir vuruş da buradan geldi. Çok güzel üç kill aldık orada. Şuraya bombayı kuralım. Ha, bizim adam kurdu. Nerelerde acaba? Son adam. Öyle sıkıyorum etrafa. Zaten büyük ihtimalle maç bizde. Evet, beş dört oldu. Bu silahla devam edeceğim. Zırh alalım. Bomba alalım bir tane. Oyun geliştirilir büyük ihtimalle tabi. Şu anlık gerçekten beğendim oyunu. Ee, of, orada adam var çok fena. Lan çık. Oraya gitmiyorum abi. Adam geliyor sanki. Bağlantı koptu diyor. Arada böyle uyarı veriyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Ve tek kaldı. Kaybettik. Eğer al- alırsa helal olsun. Ama büyük ihtimalle kaybettik. Bakalım. Geliyor. Helal. Asist de yaptık. Alttan geliyor. Helal. Olacak mı yoksa? Ve aldım bakalım. altı saniye, beş saniyede çözecek mi bombayı bakalım. Çözemedi. Kazandık roundu. sekizde bitiyor diye biliyorum. Makinelerden neyi alalım? M P T'yi alalım ya Zula'dan. Heh. Bakalım Zula'daki gibi iş görecek mi? beşe iki gidiyoruz.
Ses de kasamıyorum şu anda. Adam burada. Aldık adamı. Ve adam bizi öldürdü abi. Takımdan bir kişi kaldı. Bombayı kursaydı iyi olurdu aslında. Bombayı kursa keşke. Evet, kuruyor şu anda bombayı. Ve bu eli verdik. Yapacak bir şey yok. Bu eli verdik. altı beş çekişmeli gidiyor. Maçın yarısında girdim. Acaba sizce Zula'yı Zula'nın yerini alabilecek mi? A K ile oynayalım biraz. Abi yirmi beş canımız kaldı ya. Yok artık yirmi beş can ne? Adamın kafası kafaya bak. <laughs> Şu anda yok gibi gözüküyor. Yok galiba. Şöyle geçelim şuraya. Heh. Öldü adam. Bir kişi kaldı. Ben bombayı kursam mı? Bizim adam kuruyor. Ve öldürdük. yedi beş. Son el. Şu zırhı alalım. Bombayı alalım. Bombayı direkt fırlatacağım abi ya. Bombayı atmayı unutuyorum. Şöyle atayım.
B'ye kurayım ben bombayı hemen. Zaten iki kişi kaldı. Aldık bu eli de büyük ihtimalle. Evet, bir kişi kaldı. Ben yine de bombayı kurdum. Ne olur ne olmaz. Sıkıyorum etrafa. Kazandık büyük ihtimalle. yediye üç. iki K D oranıyla. Adam base'de. Çıktı karşıma da alması imkansız artık bu saatten sonra. Evet, maçı kazandık. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.